Değerli izleyenler, pandemi sürecinde son zamanlarda yemek akademilerine giderek yemek yapma eğitimi alan vatandaşların sayısı bir hayli arttı, öyle diyor istatistikler. Şimdi kimisi bunu hobi için alırken o yemek akademisi eğitimini ileride yemek aşkını mesleğe dönüştürmek isteyenler de bu kursları tercih ediyor. <laughs> Ya da kimileri, bunu da ben ekleyeyim, kimileri de oradan <laughs> eğitim alıp televizyonlardaki yemek yarışmalarına katılıp bir yemek yapıp Mehmet Şef'ten bir araba laf işitmek için de gidiyor olabilir. Bilemedim.
Eşiniz pandemi döneminde mutfağa girdi mi, böyle yemek yapayım biraz dedi mi?
<laughs> Evet, girdi. İlk yaptığı şey ekmek oldu. Ekmeklerimiz biraz sert oldu.
Güzel pasta yaparım ben diyor musunuz?
Evet.
<laughs> Daha önce ben hiç yemek yapmayı bilmiyorum diyenler, belki de mutfağa hiç girmeyenler, fırının kapağını dahi açmayanlar, ocağı yemek yapmak için açmayanlar. Artık pandemi döneminde onlar da sıkça yemek yapmaya, hatta ekmek yapmaya bile başladılar.
Tamamen pandemiyi aşmanın en güzel yöntemlerinden bir tanesi diyebilirim.
Babamla birlikte evde yemek yapıyordum. Sonra bunu profesyonelleştirmek için buraya geldim.
Şimdi yemek aşkı içlerinde doğunca işte bu şekilde hem pastacılık akademilerine hem de yemek akademilerine gittiler ve buralarda kendilerini geliştiriyorlar. Aşkla yemeklerini, pastalarını yapıyorlar.
Moleküler biyoloğum.
Moleküler biyolog.
Evet.
<laughs> Yemek yapma aşkı nereden geliyor?
Yani küçüklükten geliyor. Mutfakta böyle özellikle stresli olduğum anlarda kendimi mutfakta bulduğumu fark ettim.
Bakar mısınız Zeynep Hanım çilekleri tartın üzerine ne de güzel dizmiş. Siz de kendinizi biraz daha mı geliştirmek istediniz?
Ya aslında benim için benim iki tane çocuğum var. Onların hep doğum günü pastalarını yapıyordum. Artık bunu profesyonele dökmek istedim.
William 26 yaşında ve o bir futbolcu ama onda da yemek aşkı var. O da pasta akademisinde.
Evet.
Peki futbolculuk mu, yemek yapmak mı?
Fark etmez. <laughs> Pasta yapmak çok güzel. Ama
4 aylık süren eğitimimizde ekmek, pasta, kişler, cheesecake'ler, sufleler, tatlılar, yani aslında genel bütün pastaneye yönelik teknik bir eğitimimiz var.
Ve hatta yemek aşkını ileride mesleğe dönüştürecek olanlar da var.
Ben bankadan emekli olduktan sonra mutfak merakı başladı.
Seviyor musunuz peki tatlı yemeği de?
Hem ya, <laughs> tipimden belli değil mi diyeceğim.
Estağfurullah efendim. <laughs> Sandra da Kamerun'dan geldi ve o da pandemi döneminde en çok yemek yapmayı öğrendi ve yemek yapmayı çok da seviyor. Şimdi onunla konuşalım istiyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yemek yapmak nasıl bir duygu?
Çok, çok seviyorum. When I go back to Cameroon, I'm going to open a pastry shop Because I learned what I learned here in Turkey in Rumeli University. I want to go back to Cameroon to apply all what I learned here.
Yani benim çıkış noktam aslında burası oldu. Ben 25 yıllık ev hanımıyım. 25 yıldır düzenli olarak yemek ve tatlı yapıyorum. Ama ben bunu artık mesleğe dönmesi gerektiğini inanarak, düşünerek buraya geldim.
Yeni lezzetler öğrendim. Bundan sonra da yeni lezzetlerimi gene müşterilerimle paylaşacağım.
Yavaş yavaş.